Merhabalar. Ee, bu videoda çoğumuzun yaşadığı bir sorunu ele aldım. Uzantısı fotoğraf olmayan bazı dosyaları WordPress'e yüklediğimizde şöyle e, bir uyarıyla karşılaşabiliyoruz. Üzgünüm, güvenlik nedenleriyle bu dosya tipine izin verilmiyor şeklinde. WordPress güvenliği sağlamak amacıyla genelde e, görsellere izin verir. İşte bu JPEG ya da P N G falan olur. Farklı uzantıya sahip bir dosya yüklediğinizde bu uyarıyla karşılaşırsınız. Bu uyarıyı e, atlatmanın e, birkaç yolu var. İstediğiniz uzantıları yüklemenin yolları var. Mesela bazen ben e, bir tane yazı yazdığımda yazı içeriğinde bir dosya paylaşmak istiyorum. E, bu dosya X M L ya da Photoshop dosyası olabiliyor. Bazen Excel dosyası olabiliyor. E, burayı, buraya yüklemek istiyorum ama bu uyarıyla karşılaşıyorum. Bunun için bir eklenti kullanabilirsiniz. E, buradan eklentilerden yeni ekle diyerek direkt eklentimizin adını yazdığımız zaman şöyle eklentimizin tam bir adı biraz uzun. O yüzden direkt file upload yazıyoruz. Yazdığımız zaman ve e, BuyWP Form, Form'un e, sunduğu bir eklenti var. Onu yüklüyoruz. Kullanımı da gayet basit. Şimdi kur dedikten sonra etkinleştir diyoruz. Etkinleştirdikten sonra muhtemelen ayarlar altına gidecektir. Ayarlar altında File Upload Types diye bir seçenek gelecek. Bu seçenekten gördüğünüz gibi bir sürü dosya uzantısı var. Yani sayısını bilemeyeceğimiz kadar uzantı var. Biz bu arama yerine X M L yazarsak onu bulmaya çalışalım. C T R L F ile X M L diye arattıralım. Çok fazla farklı X M L dosyası var. Direkt X M L olanı var. Şuradan şu seçeneği seçeceğiz. Başka da var mı? Uzantı kısmından bakacaksınız siz. Burada dahil olanlar da var aslında. Bunları da seçebiliriz ama acaba tek tek bir tane seçtiğimizde sorun olacak mı? Onu bir şey yapalım. Kaydedelim. Kaydettikten sonra hemen e, ortama geliyorum. Yeni bir ekle diyorum.
Yeni ekledikten sonra şu örnek dosyamı yüklüyorum. Gördüğünüz gibi yüklenme başarılı oldu. Ee, burada yüklemek istediğiniz uzantıyı yazıyorsunuz. Ne olabilir başka? Burada çok fazla eklenti uzantısı var. Hani çoğunu, büyük çoğunluğunu bilmiyorum aslında. Sizin aradığınız eklenti burada yoksa, eğer bulamazsanız buradan kendiniz bir eklenti oluşturabilirsiniz. Buradan e, uzantının adını yazarsınız. Daha sonra burada tipini yazarsınız. Buradan örneklere bakarsanız application, şu application'la başlıyor. İsimlendirirsiniz e, mime tipine göre. Mime tipini yazdıktan sonra uzantıyı yazarsınız. Yazdıktan sonra artıya tıklayıp save derseniz e, artık kendi belirlediğiniz uzantıyı direkt yükleyebilirsiniz. E, bunu kodlarla da yapma imkanı var ama şimdi genelde zip için aratırsanız ya da P S D için e, aratırsanız bunun kodlarını bulursunuz. Ama çok farklı bir, bir uzantıysa bu durumda kodları değiştirip kendinize göre uyarlamanız lazım. E, bu da bazen hatalı sonuçlara neden olabiliyor. E, yanlış bir kod yazarsınız. E, bu sitenin çökmesine neden olabilir. Bu yüzden genelde eklenti kullanmayı öneriyorum. Eklenti ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi video altında sorabilirsiniz. Eklentinin linkini de ekleyeceğim videoya ayrıca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.